Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Ekim 2023 günlerden pazar. Biliyorsunuz son hafta kapanışı yaşandıktan sonra cumartesi sabahına Orta Doğu'dan gelen önemli veriler doğrultusunda piyasanın da tabi bu arada kapalı olması sebebiyle fiyatlanma Avrupa seanslarında değildi. Orta Doğu'daki açık olan seanslar üzerinde önemli bir satıcılı baskı getirdi. Ve bu baskı doğrultusunda birkaç saat sonra da açılacak Asya seansındaki borsalarla birlikte bunların gündeme düşen yeni olayların etkilerini göreceğiz. Tabii olaylara baktığımız zaman, bu yaşanan gerilimlere baktığımız zaman mevcut durumda emtialar üzerinde önemli bir destek sunacağını söyleyebiliriz. Ve önümüzdeki günlerde bu tarafta yaşanacak olayların gitgide gerilimlerin tırmanmasıyla beraber özellikle olayın İran'a doğru ve Arabistan bölgesine, Arabistan Yarımadası'na doğru kaymasıyla birlikte Irak, İran, Arabistan bölgesindeki bu yaşanacak gerilimlerle birlikte değerli metallerin yanında doğalgaz ve petrol tarafında enerji varlıklarına yönelik de önemli bir yükseliş unsurunun, faktörünün tetiklenebileceğini teknik analiz ve temel analizlerin değerlendirmesini ele aldığımızda bu şekilde bir yorumlama yapabiliriz. Şimdi bu olaydan bağımsız olarak son haftanın temel teknik analizini emtialar üzerinde yapacak olursak, altında biliyorsunuz 1930'lardan itibaren yaşanan bir fake yükseliş vardı. Ve bu bölgeye bir fake attıktan sonra sırasıyla 1800 ve 1860 bölgelerinden gelebilecek bir destek beklentisi vardı. Ve böyle bir kapanış mevcudiyette gördüğümüz gibi 1820 bölgesine kadar şu bölgede görmüş olduğumuz mum gibi bir yükseliş bu bölgede bir fırsat sunamadığı için bu alanlardan itibaren bu bölgeye işleme girilebilecek bir fırsat verilmedi. Ve neticesinde bu alandan gelen düşüşle birlikte ons altın 1820'lere kadar kendi içerisinde bir süzülme yaşadı ve ilk desteğini bu 1820'lerde tamamlamış oldu. Şimdi 4 saatlik zaman diliminde ürünü ele aldığımızda bakın bu bölgeye 1820'lere teması ile birlikte bu alandan itibaren indikatörde bir pozitif sinyal üretmeye başladı. Tabi bu sadece kendi başına bir yeterli sebep değil. Nitekim bununla birlikte burada oluşacak bir diple birlikte bu alandan itibaren gelebilecek bir ikinci, üçüncü dibin olma ihtimali göz önüne çıkıyor olsa da son hafta dediğim gibi cumartesi gelen bu veriler doğrultusunda altının bu bölgeyi bir geçici dip yapabilme, kısa vadeli bir analiz içerisinde pencere çerçevesinde baktığımızda buradan bir tepki yükselişinin gelebilme ihtimalini bizlere sunuyor.
Şimdi bu bölgeden gelebilecek bir yükseliş ihtimali ilk seferde bizlere gösterebilecek direnç noktası diye ele aldığımızda karşımıza hemen ilk çıkan bölgenin de bu alandaki 1860 ve 1870'li seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Bu da altın tarafında bu yükseliş ivmesinin baskılanabilecek ya da buradaki yükseliş dalgasının belli bir oranda kar realizasyonu getirebilecek ilk bölge olarak değerlendirilecek alan olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu haberin bu şekilde gerilimin düşmemesiyle birlikte daha üst noktalara doğru gidebilme potansiyeli mevcut. Bu sebepten dolayı bu alanın iyi izlenmesi gerekiyor. Tabii bu senaryo ile birlikte şahsen bu alan içerisinde bir dirençten itibaren bu bölge üzerinde bir kapanış gelirse bu da altın için orta vadeli bir süreç zarfında yükselişi tetikleyecek teknik bir oluşum olmuş olacak bizler için ve bu da yeniden 2000'ler seviyesine doğru gidebilecek bir potansiyeli kendi içerisinde barındırmış olacak. Daha önce biliyorsunuz tahvil fiyatları 5 ve 5.20'lere doğru bir yükselecek süreç içerisinde olduğundan bahsetmiştim ve bu altının yükselişini baskılar şeklinde de bir tahminim, bir analizim vardı. Tabii bu doğrudan altının düşmesine sebebiyet verebilecek bir durum değil. Ama böyle bir durumda tahvil fiyatları üst bölgelere doğru giderken, üst seviye rakamlara doğru ilerlerken altının yükselişini tetikleyecek faktörler oluştuğu anda bu yükseliş ivmesi majör bir olay içerisinde gelişmezse bu fiyatları baskı altında tutabilme potansiyeli vardı. Yani şu bölgede gördüğümüz gibi bir bölge içerisinde bir bant aralığında 1900, 1950, işte 1970 gibi bir bant aralığında gel git zikzak şeklinde baskılama gibi bir faktör olayı yaşanabilme ihtimalinden söz etmiştim. Tabii bu oluşumla birlikte önümüzdeki günlerde tahvil fiyatları bir kısım daha yukarı gidecek dahi olsa bu gelişecek gerilimli olaylarla birlikte altın yine buradan bir şekilde değerli metaller bir şekilde sıyrılıp üst bölgelere doğru yoluna devam edebilme potansiyelini barındırıyor. Şimdi son günlerde biliyorsunuz bu oluşumla birlikte özellikle 1800'lü bölgeler, 1800-1820'ler önemli bir destek alanıydı. Bu bölgelerin kırılmasıyla birlikte dip bölgelere doğru yeniden gözler çevrilmişti ve tahvil fiyatlarının üst bölgelere doğru gidişatıyla birlikte altında beklenen diplerdeki bölgeler 1700-1720'li bölgelerdi. Son gelen gelişmeler bu şekilde de altının bir şekilde kurtarılmasına, altının bu seviyelerden kendini kurtarmasına vesile oluyor.
Dolayısıyla bu bölgede yoğunlaşacak, büyüyecek olaylar ilk hafta olması sebebiyle önem arz ediyor ve bu alanda da verilecek sinyaller bizim açımızdan dikkatli takip edilmeli diye düşünüyorum. Şimdi gümüş tarafına baktığımızda özellikle gümüş ve altın tarafında yaptığımız yatırımlar fon tarafından olması sebebiyle buradaki yükselişler %5'lik, %4'lük, %6'lık bir getiri potansiyeline sahip olması sebebiyle yatırımlarımız biraz daha böyle değerli metaller fonu üzerinden gümüş, platin gibi fonlar tarafından yapılmakta. Altındaki bu yükseliş %1, %2'lik gibi bir kısıtlama altında kalmakta. Dolayısıyla altından ziyade altın tarafında eğer kaldıraçlı bir piyasada trade etmiyorsak, biraz daha güvenli bir tarafı tercih ediyorsak değerli metaller tarafında fonlara yönelmemiz gerekiyor. Fonlar içerisinde belirttiğim gibi gümüş, platin fonları biraz daha bu tarafta cazip görünüyor ve bu da bir yükselişini burada göstermiş olduğu gibi son işlem gününde %4.51'lik bir potansiyele sahip olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ben kendim buradaki işlemi haftanın son işlem gününde 21-20'ler seviyesi itibariyle bir işleme girmiştim. Ve bu da benim açımdan değerlendirdiğim zaman 22.45'ler önemli bir direnç olarak görünüyordu. Tabii bu olay itibariyle bu alandaki işlemlerin zarar kesini ben başa baş getirmeyi düşünüyorum. Neticesinde buradaki gelişecek olayların önünün açık olması ve gerek petrol tarafında gerek de değerli metaller tarafında bir kısım baskı olsa dahi bunun da daha yukarılara 25-26'lara gidebilecek bir potansiyele sahip olduğunu kendim düşünüyorum. Şimdi bu şekilde de değerlendirmeye aldığımızda burada karşımıza ilk çıkan direnç noktamız yine 22.45, 22.50 bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Buna destek verebilecek bir diğer grafiğimizde altın gümüş rasyosudur. Ve bu rasyoyu da ele aldığımızda orada da aşağı yukarı önemli bir direnç noktasının 84'lü seviyeler olduğunu söyleyebilirim. Orta uzun vadede bu bölgenin geçilmesiyle birlikte fiyatların alt bölgelere doğru gelmesiyle birlikte gümüşün üst bölgelere doğru, platinin üst bölgelere doğru mevcutta şu anki bulunduğu seviyelerden çok çok daha üst bölgelere doğru gidebilme potansiyeli sahip. Ve bunu da son hafta sizlere belirtmiş olduğum gibi yine direnç noktalarının burada önemli şekilde devreye girmesiyle birlikte altın, gümüş tarafındaki düşüşler biraz daha seyrek kaldı ve gümüşe yeni haftada destek verecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bu da mevcut durumda ve pazartesi itibariyle özellikle bu grafik biraz daha oturmuş olacak. Takibimizde olan 87 seviyesinin altında gümüş tarafı için ayrı bir hikaye, üst tarafında ayrı bir hikaye olarak yorumlanıyor. Nitekim burada da yine şu bölgenin üzerinde bir kapanış gelmediği müddetçe gümüş tarafında işlemlerin oldukça parlak olduğunu, platin tarafında oldukça parlak olduğunu söyleyebiliriz. Burada da işlemin haftanın ilk işlem gününü bu şekilde takip etmemiz gerekiyor. Yarım saat sonra piyasalar açılacak. Saat 1, 1.30 itibariyle de emtia tarafındaki işlemler açılmış olacak. Bu şekilde de bizlere işlemlerde iyi kötü bir sinyal sunmuş olacak. Şimdi platin tarafına da baktığımda son işlem videosunu izleyenler biliyor. O dönemlerde platin, gümüş ve altın için belirtmiş olduğum seviyeler vardı ve bu seviyelere doğru da fiyatın geldiğini görebiliyoruz. 850 bölgesi platin tarafında beklemiş olduğumuz bir destek seviyesiydi ve bu bölgede bir teması ile birlikte 850'lerden almış olduğu tepkiyle 880'lere doğru getirmeyi başardı. Bu doğrultuda da analizi ele aldığımızda platinin önünün açık olduğunu da söyleyebilirim. Gümüş de paralel bir şekilde yükselişini kademeli olarak 890 yani kabaca 900 bölgesinin geçilmesiyle birlikte üst bölgelere doğru daha da önünün açık olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla birkaç saat sonraki açılacak seans bizler için önem arz ediyor ve haftanın ilk işlem günü olan pazartesi seansının kapanmasıyla birlikte de salı gününe bağlanan gecedeki grafik biraz daha yerine oturmuş, kendini belli etmiş olacak. Tabii yeni bir şekilde hatırlatmakta fayda var. Gelişen bu durum petrol ve emtialara, değerli metallere destek verecek bir olaydır ama ilk tepki hemen yükseliş yönlü olmayabilir. Biraz bir sirkeleme olayları, vakaları yaşanabilme ihtimali de içerisinde barındırıyor. Hatırlarsınız Rusya-Ukrayna savaşının olduğu gecede 1800'lü fiyatlardı sanırım, hatırlıyorum. O dönemde 2070'leri gördükten sonra, 2170'leri gördükten sonra yeniden sert bir satıcılı olaya dönmüştü ve birkaç zikzaktan sonra grafik şu anki mevcut seviyelere geldi. Yani kaba bir şekilde öyle pek de kolay bir şekilde yutturmadılar. Petrol piyasasına baktığımızda Petrol biliyorsunuz 83'lerden sonra buradaki yükselişlerin ivmeleneceğini ve hızlı bir şekilde üst bölgelere doğru getireceklerini söylemiştim. Özellikle Amerikan tipi ham petrol üzerinden analizlerimi yapmıştım ve yeniden bu taraftan değerlendirelim. 83'ten itibaren 93 seviyesi garantici olmak isteyen kişiler için en ideal bir nokta olarak paylaşmıştım ve 93 seviyesi görüldükten itibaren sizlere yine geçmiş analiz videolarında söz ettiğim gibi bu bölgeye atabilecekleri bir fake hareketle birlikte satışa dönme ihtimali kuvvetlidir diye belirtmiştim ve bu aynı şekilde gündelikte baktığımızda hemen grafik kendini net bir şekilde belli edecek. Aynı dediğim gibi 93 üzerinde bir fake ile birlikte haftalıkta özür diliyorum. Bir önceki haftada bir fake atıldı ve 93 üzerinden almış olduğu satıcıların tepkisiyle birlikte 90'lara doğru bir düşüş gösterdi ve son haftayı koca kırmızı bir mumla kapattı. Tabii şu anki mevcut durumu yine burada ele aldığımızda 79'lar burada 78-79'ların zor da olsa test edilme ihtimali var. Şahsen eğer burada bir test olayı gerçekleştirilirse, fiyat bu bölgelere uğrarsa bu bölge petrol için çok ucuz bir bölge kabul edilebilir ve mevcudiyette yine 95'li 95 veya da 95 üzeri bir fiyatlara yönelik petrol seyrini sürdürmek isteyebilir. Şahsen bu son haftanın durumu olmamış olsaydı ben bu bölge için petrolde 78-79 bölgesini bekliyordum test için. Bu bölge test edildikten sonra yeniden bir 92-93 seviyesine doğru bir ivmelenme yaşanabilirdi. Tabii 100 dolar üzeri fiyat sürecini de kademeli bir şekilde takip ediyor olacaktık. Ancak şu anki olay sebebiyle petrolün buradan direkt yukarı bölgeye bir tepki alacağımı yoksa biraz daha alt bölgeye sarkma ihtimali olduğundan mı yönelik bir analiz yaptığımızda olay tam net belli olmadığı için analizi biraz zorlaştırıyor. Ama yine de mantık kısmından ele aldığımızda 78-79'lara doğru Amerikan tipi ham petrolün gelebilme ihtimali göz önünde bulundurulabilir ve bu bölgeye bir temasından sonra yükseliş için daha sağlıklı bir bölge bizlere sunmuş olur diye düşünüyorum. Brent petroldeki oluşum da hemen hemen aynı. Amerikan tipi ham petrole nazaran biraz daha sağlam bir grafik üzerinde durduğunu söyleyebilirim. Onun da dip noktası 82 seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. 82 seviyelerine doğru gelebilecek bir geri çekilme ile birlikte Brent petrol tarafındaki yükselişlerde daha sağlıklı bir zemine oturacaktır. Yine uranyum tarafındaki bir Analizimizde güncelleyelim. Biliyorsunuz son hafta işleminde buradaki yükselişin artık yorulduğunu ve bir geri çekilmeye ihtiyaç duyduğundan söz etmiştim ve bu da 49 dolar itibariyle bir satıcılı seyre döndü. Hafta içerisinde 42.46 seviyesini test edebilme imkanına sahip oldu ancak 40'lı seviyelere hala da gelmedi. 40'lı seviyeler bu bölge için en ideal alım seviyelerinden biriydi. 40'lı bölgelere bir temas halinde buradaki yükseliş biraz daha ivmelenebilir. Daha sağlıklı bir yükseliş imkanı bizlere sunabilirdi. Tabii Orta Doğu'da yaşanacak gerginlikler bir şekilde uranyuma da etki edecektir. Dolayısıyla buradaki resmi de tam kestirmek imkansız ancak 40'lı seviyelere doğru gelebilecek bir geri çekilmeyle birlikte uranyum için çok güzel bir fırsat sunabilir. Hala hazırda eğer yine 33, 34, 35 bandında alım yapanlar için de panik yaratılacak bir durumun olmadığını söyleyebiliriz. Teknik açıdan hala üst bölgelerdeki 55 ve üzeri rakamlar güncelliğini korumakta arkadaşlar. Doğalgaz bu hafta için önemli tepki alabilecek enstrümanlardan biri. Petrolün tam tersine buradaki yükselişlerin daha da ivmeleneceğini söyleyebilirim. Çünkü doğalgaz Orta Doğu bu konuda önemli bir yere sahip ve gitgide de bu konuda gözler İran'a dönmekte. Tabii bununla birlikte buradaki doğalgaz üretim koridorunda önemli oranda etkileyebilecek bir potansiyeli sahip bu gerilimlerin. Dolayısıyla petrole nazaran petrol buna eşlik eder ya da eşlik etmez bir şekilde tabii ki bir şekilde buna önümüzdeki günlerde eşlik edecektir ama ne kadar bir süre içerisinde bu olaya bir bakmamız gerekiyor. Bizim yatırım tarzımız biliyorsunuz genelde orta vade, uzun vade ve günlük trade'lerde %3, %5'lik kar marjına ulaştığında kısa vadeli trade'lerde işlemlerden kar alıp çıkmak üzerine gidiyor. Orta uzun vade hala hazırda 2 eller, 2 germelerden alınan işlemler zaten ayrı bir şekilde kendini devam ettirmekte. Dolayısıyla orta kısa vadede işlem yapanlar için 3.50 bölgesi biraz tepki verebilecek bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeden itibaren gelebilecek bir gevşemeyle birlikte doğalgaz tarafında daha sağlıklı bir işlem bizlere sunulmuş olabilir diye düşünüyorum. Zaten geçmiş haftada da yapmış olduğum analiz içerisinde ele aldığımızda petrolde bir zayıflık olduğunu ve enerji emtiaları içerisinde doğalgaza yapılacak yatırımın en iyi, en ideal yatırım olduğunu belirtmiştim. Ve petrol ve akabinde beraberinde uranyum fiyatları düşerken doğalgaz önemli bir ivme bu alan içerisinde kaydetti ve haftayı %16'lık bir yükselişle kapattı. <clears throat> Arkadaşlar, video süresini fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü yarın Amerikan piyasaları kapalı olacak ve dediğim gibi önemli bir haftaya giriş yapmak üzereyiz. Tabi burada gelebilecek tepkiler bizler için önemli. Mümkün mertebe yarın yeni bir analiz videosu sizlere sunmaya çalışıyor olacağım. Özellikle endeksler tarafında bazı gelişmeler var. Ve burada tam bazı yönler kısada bir pozitife dönmüşken oluşan bu olaylar global piyasalarda ne yaratacak belli değil. Ve bunun yanında da yarın Amerikan piyasalar kapalı. Gelebilecek oluşumlar, reaksiyonlar hızlı olabilir. Bu da bizleri zararlı işlemlere yönetebilir, yönlendirebilir. Bu sebepten şu an daha sağlıklı işlemler, sinyalleri verebilmek için şu an analiz kısmını bu alanda bitirmek bizler için hayırlı olabilir. Yarın yeniden bir güncelleme yapacağım fiyatlar üzerinden. Bu güncellemeleri yaptıktan sonra sizlere yeniden YouTube üzerinden sunumunu yapmaya çalışacağım. Bu arada aklınıza takılan bir başka konu olursa tabii yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar.